Yoktur. Sayın Belediye Başkan Vekilim, İşkur temsilcilerimiz ve derneğimizin kıymetli üyeleri, değerli konuklarımız, programımıza hoş geldiniz. Sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş aziz şehitlerimiz huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Hayat, hayat bizim içimizde, biz hayatın içindeyiz.
Evet, Sayın Kaymakam e, Başkanımıza hoş geldiniz, sefa getirdiniz cümlemize.
Ha, başkanımıza sahneye davet ediyorum. Görme İstanbul'u buyurun. Evet.
Hiç bu kadar güzel anons edeni görmemiştim Mustafa. Sayın Belediye Başkan Vekilim, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, derneğimizin kıymetli üyeleri, basın mensuplarımız ve sevgili bizim gençlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. üç Aralık Birleşmiş Milletler tarafından engelli sorunlarına çözüm bulabilmek için engellilerin sosyal hayata entegrasyonu, sağlık, bakım, rehabilitasyon, eğitim gibi temel ve insani konularda yasal haklarının kendilerine sosyal çözümler içerisinde verilmesi için Birleşmiş Milletler tarafından üç Aralık Dünya Engelliler Farkındalık Günü olarak ilan edilmiştir. Biz de bu vesileyle burada bugün toplanmış bulunmaktayız. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Biz farkındalığımızı daha güzel şekillerde yapabilirdik ama hava şartlarımız maalesef uygun olmadı. Sizler çok çok daha güzel şeylere elbette ki layıksınız. Ama bugün bununla yetinmek durumundayız. Hepinizden o nedenden dolayı özür diliyorum.
Özürlük bir şey yok ki.
Olsun. Yine de çok çok daha iyi şeylere layık bu insanlar. Güzel insanlar. Ben hepinizi gerçekten çok seviyorum. Sevgisiz hiçbir şey olmaz. Sevgi en, sevgisizlik en büyük engeldir diyorlar ya, gerçekten bu doğru bir şey. Çünkü bizim burada olmamızın tek sebebi birbirimizi sevmemiz, birbirimizi anlamamız. Ondan başka inanın ki hiçbir şey değildir. Bugün bize e, her zaman destek olan İşkur İl temsilcilerimiz yanımızdalar. Onlara gerçekten çok teşekkür ediyorum. Daha önce biz onlarla birlikte altı tane projeyi başarıyla yürüttük. E, şimdi de e, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Halk Eğitim Müdürlüğü tarafından ortaklaşa bir e, takı tasarımı kursu açtık. E, kursiyerlerimiz saat dokuzdan e, üçe kadar her zaman buradalar. Biz değişik zamanlarda da misafirlerimizi burada görmeyi arzu ediyoruz. Buyursun gelsin herkes. Benim teşekkür etmem gereken bazı arkadaşlarımız var. Onlara e, burada hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Derneğimizden desteğini ve yardımını hiçbir zaman esirgemeyen, ne zaman başımız darda olsa, ne zaman sıkışsak inanın ki bize bir el mutlaka uzanıyor bir yerlerden. Ben Ali Avcı kardeşimize hepinizin huzurunda ayrıca teşekkür ediyorum. Kendisi derneğimizin denetleme üyesidir. Sağ olsun, var olsun.
Şu anda e, kendileri burada yok. Toplantıları olduğu için gelemediler. Zübeyde Hanım'a ayrıca çok teşekkür ediyorum. Kendisi yeni üyemizdir. İnşallah bir gün tanışacaksınız. Yine e, siyasi partilerimizden e, Selçuk Bey'e, Mesut Bey'e, e, Turgay Bey'e de ayrıca teşekkür ediyorum. Hepsi bize destek oluyorlar sağ olsunlar. İyi ki varsınız. Sevgisiz hiçbir şey olmaz. Engelleri birlikte aşacağız. Ardanuç bunu başardı. Ben bunu görüyorum. O nedenden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Engellerle, engelleri ortadan kaldırmakla mücadele eden herkese bizden selam olsun. Teşekkürler.
Başkanıma teşekkür ediyorum. Engellilikten kurtulmanın yolu engelleri aştığına inanmakla başlar. İşkur temsilcimiz, engelli danışmanı ve İş Kulübü lideri Kemal Aydemir'i konuşmasını yapmak için davet ediyorum.
Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Sesim geliyor mu? Sıkıntı var mı? Tamam. Mikrofonla konuşayım. Ee, biz iki bin on ikide kurumumuza atandığımız zaman biz Gönül ablayla e, bir e, toplantıda ve e, bir proje yazma eğitiminde tanışmıştık. Beraber tan-, proje yazma eğitiminde tanışmıştık ve ondan sonra e, onun da söylediği gibi yaklaşık olarak altı tane projeyi tamamladık ve başarıyla tamamladık. E, ayrıyeten Ardanuç ilinde de bizim engelli ve eski hükümlere yönelik e, hibe programlarımız var ve bu hibe programlarımızı başarıyla tamamlayan kardeşlerimiz var. E, şu an devam ediyor. E, kendi işini kurmak isteyen kardeşlerimizi biz İşkur'a davet ediyoruz. E, hibe programı kapsamında e, istedikleri, hayal ettikleri işleri kurabilirler. E, bu konuda biz, biz özellikle e, sizlerin bireysel olarak başvurularını bekliyoruz. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Bizim bu projelerimizde e, bunu kabul eden Ankara ve Ankara e, verdiği e, bizden şunu söyler ve verdiği bir T L'nin bile hesabını sorar. Ve bütün projelerimizdeki her şey kalem kalem, nokta nokta, nereye gideceği, ne olacağı baştan planlanmıştır bursiyer ücretlerinden, tabii bursiyer ücretlerinden, e, taşıma ücretlerine, her şeyi Planlanmıştır ve bu planlama doğrultusunda biz de bunu yürütürüz ve e, kesinlikle e, bu konuda e, en ufak bir bizim projelerimiz için çekincesi olan insanlar, biz e, halka, halka açık ve hesap verilebilen bir kurumuz ve bu konuda herhangi bir çekincesi olan bize bunlar nereye gitti diye kesinlikle biz bunun kalem kalem o insanlara da e, bunu açıklarız. E, söyleyeceklerim bu kadar. Galiba soru sormak isteyen arkadaşlarımız varsa yardımcı olabiliriz tabii ki.
Bir soru sorabilir miyim? Başvuru için önce girişimcilik belgesi gerekiyor değil mi?
Evet, girişimcilik belgesi de artık o kadar zor bir şey değil. İnternet üzerinden, internet üzerinden online olarak KOSGEB'in sitesinden E-Devlet aracınızda alınıyor ve yaklaşık olarak bir gün en fazla, en kötü bilgisayarı bilen bir kişi bile bunu artık bir güne oradaki videoları izleyerek edinebiliyor. Önceden bunlar için kurs açmak zorundaydık ve zor bir süreçti. Ama artık girişimcilik belgesi çok kolay bir, interneti olan bir kişi için çok kolay edinebilecek bir durum.
Teşekkür ederim.
Başka sorusu e, sormak isteyen arkadaşlarımız e, yoksa tabii.
Başkanım, bana
Gibi bu projelerimiz sadece bu dönem olan bir şey değildir. Yılda iki kez e, tekrarlanıyor. Aralık ve Haziran dönemlerinde oluyor. E, bu projelerimiz içinde bir de çok önemli bir şey söyleyeceğim. E, emekli olmama şartı diye bir şartımız da var. Emekli olmayan, kendi işini kurmak isteyen kardeşlerimiz ve Aralık döneminde olmaz konuşuruz ve o şekilde de ayrıyeten bir planlama yaparız.
Kemal Bey, bizden e, hibe kazanan arkadaşımız var mesela.
Evet, evet, hibe programımız tamamlanan Erdem, Erdem Bayraktar var. Erdem Bayraktar kardeşimiz de birkaç kelime söylemek isterse şey yaparız.
E, İşkur üzerinden proje yazarak e, yedi tane düve aldım. E, şu anda da e, dokuz tane oldu. E, başvurmak isteyenler e, İşkur'dan başvurabilirler.
Önemli olan şu, e, sizin istediğiniz, yani e, bu projelerimizde e, bir e, şey değil, yani ne ister sistem olarak e, sizin yapabileceğiniz ve isteyeceğiniz programları biz tercih ediyoruz ve e, söylediğim gibi e, İşkur'da bireysel olarak görüşme, görüşerek e, projeyi devam edebileceğimiz, sizin yapınıza ve sistemimize uygun olarak e, kardeşlerimizi bekliyorum. E, çok fazla uzatmak istemiyorum ve teşekkür ediyorum.
Bu arada.
Kemal Bey'e teşekkür ediyorum.
Ee, Kemal amca bir sahneye davet ediyorum. Buyurun. Otur otur Kemal amca otur.
Sayın Belediye Başkanım, değerli basın mensupları ve e, siyasi temsilcileri, hepinize teşekkür ediyorum. Öncelikle Dünya üç Aralık farkındalık nedeniyle burada toplanmış bulunuyoruz. Ve bu durum karşısında öncelikle Başkanımız Gönül İstanbullu'ya ve buramıza toplanmamıza vesile olup da katkısı olan herkese teşekkür ediyorum. Engelli ailelerimizi ve engellilerimizi de bu Engelliler Günü'nü kutluyor ve saygılar sunuyorum.
Bugün buradaki katkılarından dolayı e, sanayi esnafımıza, Esnaf Odası Başkanımız Dilek Yıldız'a e, ve sanayideki e, imam <laughs> hocamıza da buradan teşekkür etmek istiyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. E, aslında programımız müzik eğlenceyle devam edecekti. Ancak hava muhalefeti nedeniyle e, burada sona erdi. İkram yemeklerimiz var. Ee, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Hiç olmazsa birkaç tane türkü söyleseydim.
Konuşmak isteyenlere mikrofonu verelim.
Evet, bir de
Şimdi Süheyla Hanım'dan başlayalım, o tarafa doğru. Birkaç cümle, birkaç kelime verin.
evet, konuşmak isteyenler varsa.
Ben Bereket Köyü'nden katılıyorum. Söyle. Şimdi burada e, tek tek isimleri saymayayım, kısa geçeyim ben. Değerli protokol üyelerimiz, basın mensubu arkadaşlarımız ve engelli kardeşlerim, hepinizin Engelliler Günü'nü kutluyorum. Daha güzel günlere temenni ediyorum.
Teşekkürler. Evet, Aysel Hanım.
Aysel abla.
Tabii ben de bütün protokol üyelerine, Gönül, Sayın Gönül Hanım'a hepsine teşekkür ediyorum. Hepinize. Bir tek şey istiyorum ben buradaki insanlardan. Engellilere sevgiyle yaklaşın. Sevgi onların en büyük ilacı. Bunu istiyorum. Başka hiçbir şey demiyorum.
Acımayın, sevin diyorsunuz.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Doğru.
Biz de.
Peki. Evet.
Ben de öncelikle e, protokol üyelerimize,
Maskeyi az çıkarabilir misiniz?
ben de öncelikle protokolde e, bulunan e, değerli e, belediye başkan vekilimize ve siyasi partilerimizin e, değerli mensuplarına, Gönül ablaya ve burada bulunan e, engelli ailelerine, engelli arkadaşlarıma Katıldıkları için çok teşekkür ediyorum ve bu organizasyonda emeği geçen başta Gönül ablam olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum. Daha güzel havanın da müsait olduğu günlerde inşallah daha güzel günlerde hep birlikte olacağımız çok böyle organizasyonlar olacağına inanıyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Ya burayı çok sıcak olmadı mı?
Evet.
Piştiniz. Bak herkes kıpkırmızı oldu. Al yanaklı oldu.